Merhaba sevgili öğrenciler, merhaba sevgili altılar. Uzman Öğretmen kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için yepyeni ve eğlenceli bir konu olan kümeler konusunu işleyeceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet, ilk olarak kümenin tanımını yaparak başlayalım. Birbirinden farklı, iyi tanımlanmış nesneler topluluğuna küme diyoruz arkadaşlar biz. Bir kümenin elemanları vardır ve bu elemanlar hepsi bir araya gelip bir topluluk oluştururlar. Bu topluluğa biz küme deriz. Bu topluluğun içerisindeki elemanlar canlı varlıklar olabilir, cansız varlıklar olabilir, semboller olabilir. Ama bizim için en önemli olan şey kümenin tanımında yaptığımız birbirinden farklı ve iyi tanımlanmış özellikleri olmazsa olmazlarıdır arkadaşlar. Yani kümenin elemanları hepsi birbirinden farklı olmak zorundadır. Yani bir eleman tekrar aynı kümenin içerisinde bulunamaz. Bir kümenin içerisinde bir eleman sadece bir kere bulunabilir ve elemanlar iyi tanımlanmış olmalıdır. Yani acaba şu mu, acaba bu mu sorularına bize yer bırakmayacak şekilde. Bakın şimdi örneklerde kümenin ne olduğunu daha iyi anlayacaksınız. Türkiye'nin illeri. Türkiye'nin illeri deyince aklımıza hemen 81 tane il geliyor değil mi? O zaman bu bir küme belirtir mi arkadaşlar? Evet, küme belirtir. Türkiye'nin illeri hepsi belli ve hepsi birbirinden farklı. 81 tane ili var. O zaman bu bir küme belirtir. Okulumuzun çalışkan öğrencileri. Kime göre çalışkan, neye göre çalışkan? Matematik dersinde mi çalışkan, Türkçe dersinde mi çalışkan veya başka yönleriyle mi çalışkan? Bu kişiden kişiye değişir arkadaşlar. Bakın iyi tanımlanmış dedik ya, işte burada bu öne çıkıyor. İyi tanımlanmış mı? Hayır. Bana göre Ali ile Ahmet çalışkan, sana göre Ayşe ile Mehmet çalışkan. Yani değil mi? O yüzden bu bir küme belirtir mi arkadaşlar? Küme belirtmez. 5 ile 10 arasındaki doğal sayılar arkadaşlar. 5 ile 10 arasındaki doğal sayılar deyince aklımıza ne geliyor hemen? 6, 7, 8, 9. Belli mi? Evet, iyi tanımlanmış. Birbirinden farklı mı? Evet. Bu da bir küme belirtir mi? Evet, bu da bir kümedir arkadaşlar. 40'tan büyük rakamlar. 40'tan büyük rakam var mıdır? Rakamlar deyince aklımıza ne gelir? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 10 tane rakam var değil mi? Ama 40'tan büyük rakam var mı? Yok. Peki küme belirtir mi? Evet, bakın arkadaşlar, hiç olmadığını biliyorum değil mi ben? 40'tan büyük rakamın hiç olmadığını biliyorum. O zaman nedir arkadaşlar? Boş bir kümedir. Yani bu da bir küme belirtir. Boş kümeyi de şu şekilde gösteririz veya bu şekilde burada belirtmiş olalım. Yani 40'tan büyük rakamlar bir kümedir. Boş bir kümedir. Küme belirtir. Alfabemizdeki sesli harfler. Alfabemizdeki sesli harfler deyince hemen aklımıza A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Bakın hepsi birbirinden farklı mı? Evet. İyi tanımlanmış mı? Evet.
O zaman bu da bir ne yapar? Küme belirtir arkadaşlar. Yani kümenin elemanlarının birbirinden farklı olması ve iyi tanımlanmış olması gerekir. Peki kümeler büyük harfle gösterilirler. Kümelerin isimlerini arkadaşlar A gibi, B gibi, C gibi, K gibi, L gibi, Z gibi büyük harflerle gösteririz. Ve elemanı olmayan kümeye aynen şurada olduğu gibi 40'tan büyük rakamlar dedik ya, biz deriz ki boş küme deriz ve boş kümeyi bu sembolle veya şu sembolle gösteririz arkadaşlar. Şimdi kümelerle ilgili bazı özellikler var. Onlara da değinelim. Bakalım kümenin elemanları nasıl olmalıymış? Kümede her eleman bir kez yazılır. Kümenin tanımında da belirtmiştik. Hatırlarsınız birbirinden farklı olacak. Yani bu ne demek? Her eleman bir kez yazılacak. Bir elemanın ikinci kez yazılma hakkı diye bir şey yok. Kümede elemanların yeri değişebilir. Yani hani biraz önce sesli harfler kümesi yaptık ya, A, E, I, I dedik. A'yı başa yazmak zorunda değiliz. U'yu başa da yazabilirim. Yani elemanların yeri değişebilir. Kümenin elemanları şu şekilde bir işaretle arkadaşlar. Bakın şu euro şekline benziyor. E ile şöyle eğik bir E ile, elemanı olmayanlar da eğik E'mizin üzerine bir çizgi ile gösterilir. Şimdi birazdan bunları gösterdiğimiz zaman daha iyi anlayacaksınız. Şimdi örneğimizde 1.443.216 sayısının rakamları kümesi demiş. Biz bu kümemizi bir oluşturalım. Bakın bu rakamlar kümesinde neler var? Kümemi şu şekilde tırnakla gösteriyorum arkadaşlar. Biraz sonra kümelerin gösterimine de geçeceğiz. O zaman daha iyi anlayacaksınız. Kümemi tırnakla gösteriyorum. Kümemin elemanlarını gösteriyorum arkadaşlar. Bakın 1 var, 4 var, 4 bir daha var. O zaman ne yapmıyorum ben? İkinci 4'ü yazmıyorum. Neden? Çünkü kümede her eleman bir kez yazılıyordu. 3 var, 3'ümü yazıyorum. 2 var. 1 zaten burada vardı. O zaman bu 1'i ne yapmıyorum? Yazmıyorum. Neden? Çünkü her eleman bir kez yazılacak. Ve 6'yı yazıyorum. 1.443.216 sayısının rakamları kümesini oluşturdum mu? Evet. 1, 4, 3, 2, 6. Elemanları mı? Evet, elemanları. Şimdi arkadaşlar ben dedim ya, eğer kümenin elemanlarıysa E işaretiyle böyle yamuk bir E ile gösteriliyor. Elemanı olmayanlar da üzerine çizgi olarak gösteriliyor. Bakın 1 elemanıdır. Hangi kümemizin olsun? Kümemizin adı R kümesi olsun. R kümesinin diyebilir miyim? Evet diyebilirim. 4 elemanıdır R kümesinin diyebilir miyim? Evet diyebilirim.
3 elemanıdır R kümesinin. 2 elemanıdır R kümesinin ve 6 elemanıdır R kümesinin diyebilirim. Peki elemanı olmayan bir örnek verelim. Mesela 7 elemanı mıdır R kümesinin arkadaşlar? Hayır, değildir. O zaman ben bunu da bu işaretle gösteriyorum. 7 elemanı değildir R kümesinin diyorum. Yani bir kümenin elemanları ise E işaretiyle, E yani yamuk E işaretiyle, eğer elemanı değilse de yamuk E işaretimizin şu şekilde üzerine bir çizgi o atarak gösterebiliriz. Bir kümenin eleman sayısını da arkadaşlar şu şekilde mesela S, R veya A kümesinin elemanlarından bahsediyorsam S, A veya B kümesinin eleman sayısından bahsediyorsam S, B şeklinde gösterebilirim arkadaşlar. Bakın bu kümemin eleman sayısını göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5 tane elemanı var değil mi? O zaman ben bunu nasıl gösterebilirim? S, R yani R kümesinin eleman sayısı 5'tir diye okuyabilirim bunu ve bu şekilde gösterebilirim. Kümelerimizi 3 farklı şekilde gösterebiliriz arkadaşlar. Bunlardan birincisi Venn şeması yöntemiyle. Venn şemasında kapalı bir şekil çizeriz. Bu şekil illaki daire olmak zorunda değil. Kare olabilir, herhangi bir çokgen olabilir. Kapalı bir şeklin içinde elemanın her bir elemanın içine nokta konarak ve kümeye bir isim verilerek. Kümemizin adı ne olsun arkadaşlar? K kümesi olsun. K kümemizin elemanlarını kendimiz yapalım. Mesela A olabilir, B olabilir, üçgen olabilir, daire olabilir. K kümemizin elemanlarını bu şekilde gösterdik arkadaşlar. Bu şekilde gösterdiğimiz yönteme biz diyoruz ki Venn şeması yöntemi diyoruz. Peki Venn şeması yönteminde kapalı bir şeklin içine koyduk, yanına nokta koyduk. Şimdi bunun elemanlarını gösterirken nasıl gösteriyordum? Orayı da bir hatırlayalım. Bakın A elemanıdır K kümesinin, B elemanıdır K kümesinin, üçgen elemanıdır K kümesinin, daire elemanıdır K kümesinin şeklinde gösterebilirim. Peki C elemanı mıdır K kümesinin? Hayır, K kümesinin elemanı değildir. Onu da bu şekilde gösterebilirim. Peki K kümesinin eleman sayısını nasıl gösteriyordum? K kümesinin eleman sayısı eşittir. Kaç tane elemanı vardır? 1, 2, 3, 4. 4 tane elemanı vardır. Yani kümelerin gösterimlerden bir tanesi Venn şeması yöntemiyle ve bu şekilde gösteriliyor. Peki ikincisi olan liste yöntemine bakalım. Liste yönteminde de elemanlar şöyle bir parantezin içerisine arkadaşlar bakın şöyle eğri büğrü bir parantezin içerisine konur ve aralarına da virgül konur. Peki bu elemanlarımız neler olsun? Örneğin atıyorum 11 olsun, 13 olsun, 15 olsun.
Elemanımızın 3 tane, pardon, kümemizin 3 tane elemanı var mı? Evet. Şimdi kümemizin bir şeyi eksik arkadaşlar. Kümemizin ismi eksik. İsmimiz nasıl oluyordu? Büyük harfle gösteriliyordu. Mesela bu da ne olsun? B kümesi olsun. B kümesinin 11, 13, 15 olarak 3 tane elemanı var mıdır? Evet. Eleman sayısını B kümesinin eleman sayısı eşittir 1, 2, 3'tür. Ve 11 elemanıdır B kümesinin, 13 elemanıdır B kümesinin, 15 elemanıdır B kümesinin. Peki 5 elemanı mıdır B kümesinin? Hayır. 5 diye bir elemanı var mı? Hayır, yok. O zaman bunu da bu şekilde gösterebilirim. Bir diğer yöntemimiz de ortak özellik yöntemi arkadaşlar. Bu sefer bunu her kümede gösteremeyebiliriz. Mesela şunların bakıyorsunuz hiçbir ortak özelliği yok değil mi? Elemanların ortak özelliği belirtilerek yapılır. Örneğin diyelim ki hangi kümemiz olsun? Bir kümemiz var. Çift rakamlar diyelim. Bakın çift rakamlar. Hepsinin ortak özelliği çift ve rakam olması. Neyi unutmuyoruz? Kümemize isim vermeyi unutmuyoruz. R kümesi olsun. R kümemizin elemanları çift rakamlarmış. O zaman R kümemi ben bu ortak özellik yönteminden kendim oluşturabilir miyim? Evet, bakın 0, 2, 4, 6, 8. R kümemin elemanları da bu şekilde. Çift rakamlar 0, 2, 4, 6, 8. R kümesinin eleman sayısı kaçtır arkadaşlar? Kaç tane elemanı var? 1, 2, 3, 4, 5'tir. Ve 2 elemanıdır. R kümesinin 6 elemanıdır. R kümesinin hepsini tek tek göstermeyeceğim bu sefer. Peki 3 elemanı mıdır R kümesinin? Hayır. 3 evet rakamdır ama çift değildir. Elemanı değildir. R kümesinin şeklinde gösteriyorum. Evet, kümelerin gösterimi de bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi hemen konumuzla ilgili bir örnek yapalım. Örneğimizde 50'den küçük 6'nın katı olan doğal sayılar kümesini Venn şeması, liste yöntemi ve ortak özellik yöntemi ile yazınız ve eleman sayısını, elemanlarını belirtiniz demiş. Bakın 50'den küçük ve 6'nın katı olacak. O zaman ben önce bir Venn şemasıyla elemanlarımı bir yazmak istiyorum. Bakın 50'den küçük olacak, 6'nın katı olacak. 6'nın katlarından başlıyorum. 6 var, 50'den küçük. 12 var, 50'den küçük. 18 var, 50'den küçük. Devam ediyorum. 24, 30, 36, 42 ve 48 arkadaşlar. Bir sonrakine 54. 54 50'den büyük olduğu için bu kümemin elemanı mıdır? Hayır değildir. Kümemin elemanlarını Venn şeması ile göstermiş oldum. Bu Venn şeması yöntemi. Peki eksik olan bir şey var. Eksik olan şeyim ne arkadaşlar? Tabii ki kümeme bir isim vermem gerekiyor. Kümemin ismi Y kümesi olsun. Y kümesinin elemanları 6, 12, 18, 24, 30, 36, 42, 48. Venn şeması yöntemiyle bu şekilde gösterdim. Peki liste yöntemiyle nasıl göstereceğim? Liste yöntemiyle gösterirken de ne yapıyorduk? Liste yönteminde bir tane tırnaklı parantezimizin arasına elemanlarımızı yazıyorduk. Bakın 6, 12, 18, 24. İstersem elemanlarımın yerini de değiştirebilirim arkadaşlar. Bakın bu da bir kuralımızdı değil mi? 30, 36, 42 ve 48. Peki eksik olan bir şey var. Nedir? Kümemizin ismi Y kümesi demiştik. Liste yöntemiyle de bu şekilde gösteriyoruz. Tırnaklı parantezlerimizin arasına, aralarına virgül konarak ne yaptık? Gösterdik. Peki ortak özellik yöntemiyle gösterelim. Y kümesi 50'den küçük 6'nın katı olan doğal sayılar diye ortak özellik olarak gösterebiliriz. Peki eleman sayımız nedir? 1 Y kümemiz var. Y kümemizin eleman sayısı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8'dir arkadaşlar. 6 elemanıdır Y kümesinin, 12 elemanıdır Y kümesinin, 18 elemanıdır Y kümesinin, 30 elemanıdır Y kümesinin, 48 elemanıdır Y kümesinin. Hepsini ayrı ayrı göstermeyeceğim. Hepsini diğerlerini de bu şekilde gösterebilirsiniz. Peki 35 elemanı mıdır Y kümesinin? Hayır değildir. O zaman onu da bu işaretle gösterebiliriz. Şimdi son olarak kümelerle işlemlere bakalım. Kümelerle işlemler deyince her zamanki toplama çıkarma işlemi gelmesin aklınıza. Kesişim kümesi ve birleşim kümesinden bahsedeceğiz. Birden fazla kümenin ortak elemanların bulunduğu kümeye biz kesişim kümesi deriz arkadaşlar. İki tane kümemiz var. Eğer iki kümenin ortak elemanları varsa bizim bu kümeyi koyduğumuz kümeye diyoruz ki biz kesişim kümesi diyoruz. Mesela bakın bunu şu sembolle gösteriyoruz. Bakın hemen unutmadan sembolünü de şuraya yazalım. Şu şekilde bir sembolle gösteriyoruz. A kümemiz var 1, 2, 3 elemanları. B kümemiz var 3, 4, 5, 6 elemanları. Bakın A ve B kümemizde ortak olan 3 var ve 3 var. O zaman A kesişim B kümemizi Bu şekilde gösterebiliriz arkadaşlar. Kaç tane elemanı varmış? A kesişim B kümemizin bir tane elemanı var. O da hangisi? 3. İkisinin ortak olan elemanlarını nasıl gösteriyoruz? Kesişim kümesi ile gösteriyoruz. Burada 3 tane küme de olabilirdi. 3 kümenin kesişimi şeklinde de gösterebilirdik. Yani burada önemli olan birden fazla kümenin ortak elemanlarının gösteriliyor olması. Ortak elemanları gösterdiğimiz kümemiz kesişim kümesi ve şu sembolle gösteriyoruz. A kesişim B şeklinde okuyoruz. Peki birleşim kümemiz nedir? Eğer birden fazla kümemiz varsa bu kümenin tüm elemanlarının bulunduğu kümeye de biz diyoruz ki hepsini bir araya topluyoruz ve birleştiriyoruz. Buna da birleşim kümesi diyoruz. Birleşim kümemizin sembolü de kesişimin tam tersi. Bu sefer yukarıya doğru ağzı açık. Yani her geleni önüne geleni atabilirsiniz içine. Ağzı açık bir şekilde duruyor. Sembolü ile gösterilir. Bakın C kümesi ve D kümesi var. Bakın 2, 3, üçgen, kare ve yıldız var C kümesinde. D kümesinde üçgen, kare ve 5 var. Burada önemli olan arkadaşlar bizim dikkat etmemiz gereken C birleşim D kümesini gösterirken bir kümede ne yapmıyorduk? Bir elemanı birden fazla kez yazmıyorduk. Yani üçgeni burada yazdım ya ben. Buraya yazmayacağım tekrar. C birleşim D kümesini gösterirken. Bakın 2, 3, üçgen, kare, yıldız gösterdim. Şimdi D kümesine geçtiğim zaman bakın üçgen zaten var değil mi? İkisinin kesişimiydi. Kare de zaten var. İkisinin kesişimiydi. Üçgenle kareyi tekrar yazmama gerek yok. Yani kümenin bir tanımı vardı. Tanımında diyordu ki bir eleman birden fazla kez yazılamaz. Bu birleşim kümeleri içinde geçerli. Yani C birleşim D kümesi 2, 3, üçgen, kare, yıldız ve 5'ten oluşuyor. Peki şu şekilde sayısını da gösterelim. C birleşim D kümesinin eleman sayısı 1, 2, 3, 4, 5, 6'dır diyebiliriz. Şu şekilde bakın S, A kesişim B kümesinin eleman sayısı kaçtır arkadaşlar? 1'dir diyebiliriz. Kesişim kümesini ve birleşim kümesini de bu şekilde gösterdik. Şimdi birkaç tane soru çözelim. A kümesi İstanbul kelimesini oluşturan harfler. B kümesi bir sayımız var, sayısını oluşturan rakamlar. C kümesi 32 sayısının çarpanları. Yukarıda ortak özellik yöntemiyle A, B ve C kümeleri verilmiştir. Bu kümelerin eleman sayıları ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi doğrudur demiş arkadaşlar. Bakın eleman sayılarını karşılaştıracağız. O zaman benim bunları ne yapmam lazım? Eleman sayılarını bir bulmam lazım. İstanbul kelimesini oluşturan harfimi şuraya yazıyorum arkadaşlar. Bakın I, S, T, A, N, B, U ve L arkadaşlar. Bakın hiçbiri bir daha tekrarlanmamış. O yüzden hepsini yazdım. Kaç tane elemanı var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O zaman A kümesinin eleman sayısı nedir? 8'dir. Hemen başka bir kalemimle yapıyorum. B kümesini oluşturuyorum arkadaşlar. Bir sayımız var. Sayısını oluşturan rakamlar demiş. 2, 0, 1, 9. Bakın 2 bir daha var. O zaman bunu ne yapmıyorum? Yazmıyorum. 3, 4 ve 5. B kümesinin elemanları da bu şekilde mi? Evet, bu şekilde. Bakın bir elemanımı tekrar yazmadım ve bütün elemanları yazdım. B kümesinin eleman sayısı kaçtır? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7'dir. Şimdi C kümeme bakıyorum arkadaşlar. 32 sayısının çarpanları demiş. Bakın 32 sayısının çarpanlarını ayırıyorum. Bakın 32, 1 ve 32 ile çarpılır. Değil mi? 2 ve 16 ile çarpıldığı zaman bulunur. Yani bölenlerini yazıyoruz. 3'e bölünür mü? Hayır, bölünmez. 4'e bölünür. 4 ile 8'i çarparsam 32'yi elde ederim. 5'e bölünmez. 6'ya bölünür mü? 6'ya da bölünmez. 7'ye bölünmez. 8'e bölünür. 8 burada olduğu için zaten tekrar başa dönmüş oldum. O yüzden çarpanlarım bu şekilde. 1, 32, 2, 16, 4 ve 8 C kümemizin elemanları. Kaç tane elemanı var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. C kümemin eleman sayısı eşittir 6'dır. Şimdi o zaman buradaki bilgilerden hangisi doğrudur? Kendimiz kolaylıkla bulabiliriz. Bakın büyükten küçüğe doğru sıralamış seçeneklerde, o zaman biz de büyükten küçüğe doğru sıralayalım. A kümesinin eleman sayısı büyüktür B kümesinden. B kümesinin eleman sayısı da büyüktür C kümesinden. A, B, C şeklinde sıralayacağız o zaman. Bakıyorum hangi seçeneğimizde var. Evet, D seçeneğimiz A kümesinin eleman sayısı büyüktür B kümesinden. B kümesinin eleman sayısı da büyüktür C kümesinden şeklinde olacak. Doğru cevabımız D seçeneği. Evet, son sorumuz bir Y kümesi ve bir Z kümesi var. 105 sayısının asal çarpanları Y kümesini, 210 sayısının asal çarpanları Z kümesini oluşturuyor. Buna göre diyor şekildeki taralı bölgeyi veren küme aşağıdakilerden hangisidir? Bakın arkadaşlar, şekildeki taralı bölgemiz hangi kümemiz bizim? Y ile Z'nin kesişim kümesi değil mi? Y kesişim Z kümesi. O zaman Y kesişim Z kümesini bulursam eğer buradaki kısmı bulabilirim. Şimdi Y kümemin elemanlarını yapmak için, bulmak için ne yapacağım? Önce 105 sayısının asal çarpanlarını bulacağım. 105 sayısının asal çarpanlarını şu şekilde buluyorum.
105 2'ye bölünmez. 3'e bölüyorum. 10'da 3, 3 kere var. 1'i aşağı indirdim. 15'te 3, 5 kere var. 35 kere var mı? Evet. 35'te 3 yok. O zaman sıradaki asal çarpanımız olan 5'e bölüyorum. 35'te 5, 7 kere var. 7'de 7'ye bölüyorum. 7'de 7, 1 kere var. Evet, asal çarpanlarımızı bulduk mu? Evet. 105 sayısının asal çarpanları neymiş? 3, 5 ve 7'ymiş. O zaman Y kümemizin elemanları bu şekilde mi? Evet, 3, 5, 7. Şimdi Z kümemin elemanlarını bulmak için ne yapıyorum? 210 sayısının asal çarpanlarını buluyorum. Asal çarpanlarını bulurken en küçük asal çarpanım olan 2'ye bölerek buluyorum. 2'ye bölüyorum. 2'de 2 bir kere var. 0 yazıyorum ve 10'da 2 5 kere var. 105, bakın aynı sayı oldu. 210 105'in 2 katıymış. O zaman 105'i 3'e bölüyorum. 35. 35'i 5'e bölüyorum. 7. 7'yi 7'ye bölüyorum ve 1. Şimdi o zaman arkadaşlar 210 sayısının asal çarpanları neymiş? 2, 3, 5 ve 7. Z kümemin elemanlarını bu şekilde yazıyorum. 2, 3, 5, 7. Y kesişim Z kümesini soruyordu bize. Bakın ikisinin ortak elemanları değil mi? Kesişim ne demekti? Ortak elemanlarıydı. Ortak elemanlarımız 3, 5 ve 7 arkadaşlar. Bakın ikisinde de olan elemanlarımız 3, 5 ve 7. O zaman Y kesişim Z kümemizde olan elemanlarımız 3, 5, 7 ise doğru seçeneğimiz A seçeneği olacak. Bu kadar kolay, bu kadar da eğlenceli, güzel bir konu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bundan sonra gelecek videolardan da haberdar olmak için abone olup zil işaretine tıklamayı unutmayın. Hepinize derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.